Arkadaşlar şöyle kardeşimin on dokuz volt laptop bataryası vardı. Ee, evimize fazla volt gelmesinden dolayı bunun sigortası yanmıştı arkadaşlar. Bu sigortayı tamir ettim ama daha sonrasında, e, biraz çalıştı. beş altı dakika sonra, e, şurada bir ateşleme oldu. Biraz acelemize geldi. Bunun akabinde bunun tamiriyle daha sonra uğraşacağım diye attım kenara. Yeni bir şarj aleti aldım. Çalışmıyor arkadaşlar. N on birden sipariş verdim. Geldim taktım, çalışmıyordu. Bunun arızasını buldum. Bir de sıkıntımız şu kafa, diyelim ki diğeriyle aynı uyumlu değil maalesef. Ee, ben de diğerininkini çıkardım bunu. Şu yeni gelenin mesela kafasını çıkardım. Bunun kafasını çıkardım. Eskini, eskisininkini buna taktım. Gene acele ettik. Bakın burada, e, beyaz artı olacaktı. Diğer taraf eksi. Ölçtüm. Arızasını da buldum. Çalıştırdık bunu. Şimdi bir bunu değişmek kaldı. Böyle sizin de belki başınıza gelir bu sıkıntı. Buna dikkat eyleyin arkadaşlar. Uyumlu olsun. Böyle, e, laptopunuza şarj aleti alacağınız zaman bozuk laptopla tamirciye gidin. Zaten tamirciler onu anlar. E, ben tamirinden, e, naçizane anladığım için böyle, e, volt şeyle cihazla ölçtüm bunu. Normalde şu dıştan siyah tuttuğumuz zaman, kırmızıyı da içine soktuğumuz zaman şu ekranda eksi işareti gelmez. Bunda tuttum, eksi geldi. Dedim ki ha, bunda bir sıkıntı var. Hemen bir baktım, buraları yanlış lehimlemişiz arkadaşlar. Şimdi bu lehimleri de yaptık ama bayağı bir zamanımızı aldı. Ve aynı zamanda burada şu kablolarda da temas vardı. Bunları giderdik. Çalışmıyordu. Yani daha sıfır alınan ürün çalışmıyordu. Sonra şu kontak spreyi, bir de büyük ihtimal burada sıkıntı vardı. Şimdi değiştirip bakacağız. İnşallah çalışır. Durum böyle. Çalıştığı zaman da kısa bir video olarak atacağım inşallah. Belki birinin işine yarar.
Özetlemek gerekirse laptopunuza şarj cihazı internetten alacağınız zaman on dokuz volt olması lazım. Şu arkasında da zaten özellikleri yazar arkadaşlar. Bu eskisi mesela bak on dokuz volt dört nokta yedi amper diyor. doksan volt. Buna dikkat edeceksiniz. Bu yeni aldığımızda da bunlara ben dikkat ettim ama makine çalışmadı. Bakın on dokuz volt, ışığı yakalım. Görünüyor mu? Evet, şöyle görünüyor. iki yüz yirmi elli altmış H Z on dokuz volt dört nokta yedi ve doksan watt olması lazım. O yazıyor mu buraya? O yazmıyor. Ama e, şeyde yazıyor arkadaşlar. doksan watt burada yok ama e, şu dört nokta yedi amperin e, şeyi doksan watt ediyor arkadaşlar. bir amper yirmi beş watt yapar. Buradan da iki amper olsa elli yapar. dört amperde yüz yapar. Yani tam yirmi beşte değil demek ki. yirmi amper de olabilir. bir amper yirmi watt'a da eş olabilir arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken bu. Bunlara dikkat ederek on dokuz volt şarj aleti internetten sipariş verebilirsiniz. Ee, durum böyle. Bu da kendimizi geliştirdiğimiz zaman bunları tamir edeceğiz inşallah. Parçalarını tedarik edip. Önümüzde uzun yıllar var. Ölmezsek böyle bunları güzel temizleyip, şuraları yanmış bakın. Bunu yaptık, çalıştı. beş on dakika sonra daha önceden hasar aldığı için parçalar başka şuradan ateşleme caya attı yani. Tabi tehlikeli işler, dikkat etmenizi tavsiye ederim. Ee, bir dakikalık da inşallah yapabilirsek şayet takıp göstermeli, size göstereceğim. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Aynı zamanda e, gene N on bir'den herhalde aldık. E, bu diyelim ev elektriğinden e, dairenin diyelim ki elektrik panosuna gelen elektriği kontrol edecek, düşük voltaj, yüksek voltajı kontrol edecek e, regülatör aldık arkadaşlar. Onu da size en yakın zamanda tanıtımını yapacağım. İyi günler diliyorum. Video yararlı olduysa kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.